Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle artık bir düzene gireceğiz kanalımız adına. Bu düzene de ilk başlangıcını yaptım. Artık her şeyi bir düzene sokmak istedim. Çünkü dağınık dağınık çekmek istemiyorum. Düzen olursa abonelerim belki çoğalır diye çekiyorum. Ve 400 abone için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün sevinemeyeceğim. Şimdi her neyse, şu hapı orospusu yüzünden her neyse. Yine. Arkadaşlar, artık kanalım yeni düzene girdi ama hayat devam ediyor. Şimdi çarşamba günü eksik, niye eksik, ortaya bir tane Minecraft veyahut da WWE hariç bir tane yeni oyun alacağım. Ve o oyunu çekeceğim. Orijinal. Böyle online bir tane oyun. Belki de online olmaz. Bilmiyorum. Şimdi konuşalım. Eğer uygun değilse sizlere göre söyleyin, değiştireyim arkadaşlar. Pazartesi şöyle mouse'u koyayım. Pazartesi Hunger Games. Salı günü WWE Universe Mode. Çarşamba günü yeni seri gelecek işte. Perşembe günü Minecraft Skywars sezon 2'siyle. Cuma günü de vlog. Her cuma günü böyle kanal hakkında bir vlog yapacağım arkadaşlar. Soru cevaplarınızı cevaplayacağım. O da bir dakika oldu çünkü kanalımın hala fazla abonesi yok, izlenmeleri birazcık artsın. Böyle düzene girsin. Güzel olur arkadaşlar. Arkadan müzik koymayacağım. Şimdi eğer kanalı takip ediyorsanız yorum atın arkadaşlar. Ben de o yorumları, soru sorun, bir şeyler deyin. Ben de o sorularınızı cevaplayayım arkadaşlar. Yani bu kadar. <laughs> Ne diyebilirim ki yani buna? Bence güzel oldu ya. Süper, şu anda görüyorum var ya, mükemmel bir şey. Ve kamera falan da takacağım galiba. Veyahut da galiba değil, evet. Webcam falan koyacağım. Ama webcam koyarsam da sesim belki biraz az gelebilir ama olsun, webcam koyacağım. Buna da webcam koyacaktım ama şu anda kamerayı ağzıma tutuyorum çünkü kamera mikrofon. Şimdi diyeceksiniz senin bilgisayarını sikeyim diyeceksiniz. Ben de sikeyim. Çünkü size bir şey daha diyeceğim. Demeyeceğim, o da sürpriz olsun. Bu video bu kadar arkadaşlar. Eğer buna like falan istemiyorum. İzleyin, like istemiyorum. Like atın. Pardon, like istemiyorum değil. Programı sevmediyseniz istediğinizi yapın. Son cümlem: şehitler ölmez, vatan bölünmez.